Boruların geçtiği yeri bu şekilde izliyoruz. Termal kameranın etkisiyle boruların geçtiği yerleri izleyerek kaçağın yerini tespit etmeye çalışıyoruz şimdi. Evet. Kaçağın olduğu yer tam olarak burası. Şimdilik öncelikle kaçağımızın yerini işaretliyoruz. Evet. Kaçağımızın yerini işaretledik. Şimdi doğru yerden tespit ettik mi kırmaya başlıyoruz.
Orayı kapat.
Ver. Kaçağın olduğu yeri bu şekilde tespitini yapıyoruz.